Hepinize selamlar Transformers sevenler. Bu videoda başlıktan gördüğünüz gibi çoğu kişinin merak ettiği bir soruyu cevaplayacağım. Öncelikle bunu keşfeden kişi Edformers. Kendisine buradan saygılar. Sentinel Prime Cybertron'da neden dünyadaki formuyla aynıydı? Yani dünyaya gelmeden önce nasıl oldu da itfaiye kamyonu modunu elde etti? Aslında bu videoyu daha önceden paylaşmıştım fakat eski videolarım silindiği için ve birkaç kişiden bu soruyu aldığım için tekrardan videosunu yapmaya karar verdim. Bildiğiniz gibi Transformers Ayın Karanlık Yüzü filminde Optimus Prime ve Ratchet Ayın karanlık tarafına gidip Cybertron savaşı sırasında Decepticonların saldırısından kaçmaya çalışırken kaza yapmış, Ark gemisinin içinde Sentinel Prime'ı buluyorlardı. Ama buradaki tüm Autobotlar bu saldırıda ölmüştü. Sentinel de sütunları korumak için kendiyle birlikte kilitlemişti. Ama sorun şu ki Sentinel'in buradaki tasarımı dünyaya geldiği itfaiye kamyonu formuyla birebir aynı. Bu nasıl olabilir? Cybertronlu bir robot dünyaya gelmeden nasıl bu formu almış olabilir? Dünyaya daha önceden gelmiş miydi yoksa başka bir özelliği mi vardı? Bunun cevabı tabii ki bunlar değil. Basitçe bu iki form birbirinden farklı. Evet, filmi izlerken birebir aynı gibi geliyor ki çok da bir farkları yok zaten ama bu iki formun farkları var. Şimdi Sentinel'in dünyaya ilk getirildiği haliyle filmin ilerleyen sahneleri arasındaki haline bakın. En başta bu iki tasarımın renk farkı göze çarpıyor. Dünyadaki formu dönüştüğü itfaiye kamyonu gibi tamamen kırmızı renkken Cybertron formu çok daha koyu bir renge sahip. Tasarım farklılıklarına gelirsek, göğsüne bakarsanız açık bir şekilde farklı olduğunu görebilirsiniz. Cybertronlu formunda göğsünün üst kısmında altın rengi bir şey var. Fakat dünyadaki formunda kolyeye benzer bir yapı var. Ayrıca dünyadaki formunda göğsündeki camların arkasında Cybertron'dakinde olmayan şeyler var. Ve son olarak dünyadaki formunda omuzlarında itfaiye kamyonu modundan logo ve 7 rakamı var. Bu çıkartmaların da itfaiye kamyonu modundan olduğu bariz belli. Yani Sentinel Prime dünyaya geldikten sonra bu itfaiye modunu aldı. Tabi bu bize film içinde gösterilmediği için ve bu iki tasarım birbirine oldukça benzediği için herkesin aklına doğal olarak böyle bir soru geldi. Bu soruyu da cevapladığımıza göre videonun sonuna geldik. Bunun gibi daha fazla Transformers teori videosu için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sizin de Transformers teorileriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.